Merhaba arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün BeamNG Drive'ın 3. serisindeyiz. Yani şu anlık 3. serideyiz. Belki daha fazla seriler çekebilirim. Ama hiç abonemiz artmıyor diye belki hiçbir şey yapmayabilirim. O yüzden abonemiz artsın, ben daha fazla yapayım. Yani çünkü hiç içerik kalmadı. Biraz abone olun da içerik üretelim yani. Neyse videomuza başlıyoruz. Dakika bir gol bir, konuşmayı unuttum. Hadi başlayalım. Lan burası değildi.
Ondan sonra
Çok kötü ya. Ya araba sadece buraya varsa yani ne diyeyim. Bok gibi gitti.
Ben geçen
Gider mi?
yok evde. Adana'dan geldim.
Gidecek dermanı yok. O zaman ittireyim. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Bok gibi gittin. Hadi görüşürüz. Çöptesin. Tutunuyor bir de.
Lezzetli yani. Dışarıdan en pahalı yiyecek belki lezzetine gelemez.
Hadi. Korkuyor abisi. Hop diye tuttum. Tepegöz oldu lan alttan bakınca. Tamam. İkinciye geçiyoruz.
Ama insan hasta kalıyor anne işte ya. Ben de hep dışarıdan
Dörde ışınlandık. Tekrar aynı yaptığımız gibi yapacağız.
Benim de öyle.
Ya. Ya gitti ya. Olmadı, dur. Olmadı. Arkadaşlar az önce bir reklam çıktı, özür dilerim. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve başlıyoruz. Olmayanın canı sağ olsun. Teker patladı ve ölümüne gidiyor şu an yani. Geçemedi Master. Oha, kağıt oldu araba. Kağıt halva. Şimdi pick-up arkadaşlar. Arkadaşlar pick-up'ın yeni rengi güzel mi? Yorumlara yazın. Ah başıma gelenler, konuşmayı unutuyorum videoya girince ya, yeter. Videoda değilken normal konuşabiliyorum ama videodayken ya şimdi dondum bak, bende ping var işte. Video çekerken ping oluyor bende. <laughs> Hay Allah'ım, çıldıracağım ya. 59'la kalktık. Ve uçma vakti.
Üf, arabanın kasası oynadı az önce. Araba Allah rahmet eylesin oldu. Yasaklanan selpak reklamı. Arkadaşlar görüntülenme ve yoruma çok ihtiyacım var. Bir de aboneye. Ya like bir şey demem ama abone %100 olun yani. Bir 10 yaşından falan, 10 yaşına falan geleyim. Yani katıl butonu yapacağım. Şu an bilgisayarım yok, mobilden çekiyorum. O yüzden katıl butonum yok ve kredi kartım yok. Yoksa shortslarıma yani ücretli tanıtım koyabilirim, bilmiyorum. 10 yaşına falan geleyim. Veya 9. Ya 9 olmaz da 10 olur belki. 10 olmazsa da 11 yani. Allah rahmet eylesin Ford. Yani pick-up. Görüşürüz. Bay bay. Düşünsene Mustang'in üzerine gidiyorum. Üf. Ne kırıldı be. En azından Audi'yi geçmeyi başardı. O çok şükren bir şey yani. Oha, kasası çıktı lan. Hepsi oldu. Şimdi ikinciye geçelim. Audi 4. İkinci teste geçelim. İkinci test süspansiyon testi. Süspansiyonsuz arabalar ölüyor. Hatta map bura.
2.75 boyun.
Hop 3, 2, 1. Başla. Dakika bir gol bir, arabanın ön tamponu çıktı be. Ön tamponu çıktı. Gördün değil mi? Audi senden böyle bir şey beklemezdim. Normalde ben BMW fanıyım. Öleceğini beklemezdim. Sen gerçek hayatta köpük dolu havuzda çıkabiliyordun. BMW çıkamıyordu ama süspansiyon testine gelince konu bok oluyorsun. Bu ne be? Zaten Audi'leri hiç sevmiyorum.
Videonun dışı hep Audi'lerle kaza yapıyorum. Hatta size bir kanıt gösterebilirim sonra. Ama şu an değil. İstiyorsanız göstereyim de. Dur bu değil. Şu sanırsam. Ya yanlış tuşa basıp duruyorum. Ya bu haritada pek yapamıyordum ama yani City'de görürseniz acayip yani şaşırırsınız. O kadar söyleyeyim yani. Neyse. Audi testi geçemedi. Arkadaşlar şimdi geldim. Bir saniye. Tamam. Ay. Pardon. Bu sefer pick-up. Pick-up belki yapabilir. Ama ben video dışında denemiştim, olmamıştı. Yine de biz size göstereyim.
Ayşegül'ün tedavi Ayşegül'e
Göstereyim hemen. Hazır mısınız? Başlıyorum. 3, 2, 1. Ay bismillah. Üf, üf. Allah. Geyik testi resmen. Toyota Hilux geyik testi. İşte manevra testi. Bu süspansiyonluktan çıktı. Dönme testi oldu. Neyse. Ama ters kalırsa kaybeder. Kazandı sayabiliriz. Yön de dönüyor. Tamam ya, biz bunu kazandı sayalım mı? Kazandı kazandı. Kral geldi. Mustang. Babamın eski arabası diyebiliriz yani. Ama eski diyorum. 2016.
Tamam. 4'e geçtik. Şimdi geliyoruz buradan aşağı gideceğiz işte. 3, 2, 1 başlıyoruz. Aha. Dakika bir gol bir lan. Ön tampon çıktı. Tekerlerin kafası güzel herhalde. Araba tekte öldü ya. O zaman bunu aşağı atıyoruz. Görüşürüz. Çöpsün. Kral dedik de çöp çıktı. Hadi bay bay. Allah'a emanet. Öf. Ne kadardı be. Arkadaşlar videom bu kadardı. Görüşürüz. Hepinize bay bay.
O mano te convocou, talvez cê tá com o popô. O mano te convocou, talvez cê tá com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor.